Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ekranların sevilen sunucusu Kadir Ezildi'nin balayından yepyeni görüntüler getirdim. Eşi Gamze ile birlikte tatile çıkan balayı yapan Kadir Ezildi sık sık yepyeni görüntülerini sosyal medya hesabından paylaşıyor. Tabii ben de bu görüntüleri sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Sevilen sunucunun yepyeni görüntülerini görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Sizler için tüm yenilikleri yayınlamaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı beğenmeyi, videoları paylaşmayı ve tabii kanalıma destek olmalısınız. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.